Wow!
Trafik çok fenaydı. Kum adam ortalığı fena batırmış.
O şeye alışıyorsun gibi.
<laughs> Yani şehir içinde güzel ama motorcu bir tip olduğum söylenemez.
Bence kesinlikle öylesin.
Sorun ne?
Kovuldum.
Bu iş için çok heyecanlıydın.
Biliyorum, tüm semestri planlamıştım. Haftaya patatesle çalışan helikopter yapacaktık.
Çok, çok üzgünüm. Ben de artık seninle aynı kaderi paylaşabilirim.
Jonah işten mi çıkarıyor?
Sayılır. Radikal bir liyakat sistemi uyguluyor.
Ha? O da ne demek?
Demek oluyor ki haftaya kadar ön sayfalık bir şey yazamayan kovulacak.
O şey yani sıkıntı yok demek ki. Çünkü en iyi gazetecileri sensin. Ne var orada?
Satılmamış Symkaria kitapları. Evimde fazla yer kalmadı.
Ama güzel incelemeler almıştın.
<laughs> on dört tane satabildim. Kimse Symkaria'yı okumak istemedi. Bugle şehirdeki en büyük haber kaynağı. Orada bir fark yaratabilirim. <sighs> Kovulursam ne yaparım bilmiyorum.
İstediğin şeyi illa Bugle'da mı yapman gerekiyor?
Ben dışarıdan bir katkım olması için uğraştım ve on dört kopya sattım. Hayır. Bana içten bir değişim lazım.
Ah, temizlik için vaktim yoktu.
<laughs>